Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek örgülerine çok şirin duran tavşancıklar yapacağız. Üzerlerini işliyoruz. Bebek örgülerin hepsinde battaniyeler, yelekler, hırkalar, kaşkollarda, şapkalarda hepsinde çok güzel duran, çok şirin duran bir model. Şimdi size bunu başka bir parçada anlatmaya çalışacağım. Ben 23 ilmek başladım. Şimdi kenarda 3 tane ilmek bırakıyorum. Şu sayım 5. 5 ilmek. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. 5 ilmek örüyorum. Geri dönüyorum. Başlangıç ilmeğimi örmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü sıram. Dördüncü sıram. Şurada ipliğim karıştı. 5, 7 kere örüyorum. 6 ve 7. 2, 3, 4, 5. 7 kere 7 sıra ördüm. Şimdi araya, tabii ara sayıları sizin ne kadar sıklıkla yapmak istediğinize bağlı. Ben 7 tane bırakıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. İkisinin arasına ben 7 ilmek bıraktım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. İlk ilmeklerimi örmeden alıyorum ve 7 sıra 4, 5. 7 sıra tekrar örüyorum. 7 sıra tekrar ördüm. 1, 2, 3. Şimdi hepsini arkadan hepsini ters örgü örüyorum. Şöyle birleştiriyorum. Bakın. Arkadan bir sıra ördüm. Şimdi önden bir sıra, arkadan tekrar bir sıra örüp yer değiştireceğim. Önden bir sıra düz, arkadan bir sıra ters örüp geliyorum. Bakın, yaptıktan 5 taneyi 7 sıra ördükten sonra 3 sıra daha ördüm. Şimdi tam ortaya yapıyorum. Tam ortaladım. Yine tekrar 5 tane aynı işlemi yapıyorum. 7 sıra örüyorum. Çok kolay bir model ve şirin bir model. Çok aralara da serpebilirsiniz. Sık sık da yapabilirsiniz. O sizin zevkinize bağlı. Süeterlerde tek altlara da, alt sıralarda da güzel duruyor. Bu şekilde. Şimdi işleme aşamalarına geçelim. Onları da göstereyim sizlere. İlk önce gözlerini yapalım. Şöyle bir tane ara vereyim. Şuraya ve tam şu üst taraftan da Gözlerini yaptık. Şimdi burayı şu şekilde yapıyorum. Geri batıyorum. 2, 3. Bunu siz istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. İpim biraz kalın olduğu için bu şekilde hemen bir tane yana tam şöyle bir ilmek yana yapıyorum. Aynı şekilde tekrar aşağıya doğru. Şöyle iki ilmeği iki tarafından bir ilmeğin iki tarafından da aşağı inerek yapıyorum. Tekrar şu en son ilmeğime geldim. Aynı şekilde onu da öbür tarafını yaptığım gibi şöyle geri dönerek şöyle yaparak şöyle bir yana geçtim. Kulaklarını ve gözlerini yaptık. Şimdi sıra ağzına geldi.
Tavşanımızın kulaklarını, gözlerini yaptık. Şimdi pembe iple tam şöyle ikisinin ortasından bir ilmek bu şekilde. İsterseniz biraz daha belirgin olsun istiyorsanız şöyle iki kere de dolayabilirsiniz. Tavşancığımız böyle. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Hoşça kalın.